Ben de diyorum ki Allah'ım, ya Rabbim nasip et bu şerefsizleri ifşa etmeyi, bunların kursaklarından o haramları almayı bize nasip et ya Rabbim. Allah'ım bize nasip et, bize nasip et Allah'ım. Allah bize bu hırsızları, bu yolsuzlukları, bu ahlaksızları rezil etmeyi nasip etsin inşallah. Bu ülkenin çaldıkları paralar, yaptıkları ahlaksızlıklar. Hey büyük Allah'ım, yanlarına kalmayacağını ben biliyorum. Çoluğundan çocuğundan çıktığını çıkacağını biliyorum. Ama Türkiye'yi bu kafayla yönetenlerin Türkiye'yi getirdikleri durum budur. Evlatlarımız ziyan oluyor, ziyan. Şimdi bir tarafta estetisyenlerin içinden çıkıyor. Her biri birer Dilan Polat haline gelmiş çocuklarımız. Her biri birer Engin Polat tipine dönmüş çocuklarımız. Ama bir tarafta ise karnı guruldayan, KYK yurtlarında yemeklerin içinden böcek çıkan, solucan çıkan çocuklar, yemek bittiği için yemek yiyemeyen çocuklar, sürekli ekmek ağırlıklı beslenen çocuklar. Samimi bir şey söyleyeyim mi? Bunlar gayretullah'a dokunur. Cenab-ı Hak bunların kursaklarından getirir. Bunlara sebep olan anneleri, babaları ve bu ülkeyi yönetenleri kahru perişan eyler. Hep beraber göreceğiz. Biliyorsunuz AK Parti yöneticileri son dönemde kendi iktidarlarını Cumhuriyet'le kıyaslayacak kadar şuurlarını kaybetmiş, şirazeden çıkmış durumdalar. Bakın size bu kıyas meraklısı arkadaşların vizyonuyla Cumhuriyet vizyonu arasındaki büyük uçurumu gösteren çok güzel bir örneği eski başbakanlarımızdan merhum Doktor Sadi Irmak'ın bir anısını okuyacağım size. Kendisi şöyle aktarıyor. 1923 yılı Ekim ayındaydık. Büyük zaferden sonra Atatürk iki harekette bulunmuştu. Birincisi İzmir'de topladığı İktisat Kongresi'dir ki milli ekonomi sözü tarihimizde ilk defa bu kongrede ortaya atılmıştı. İkinci hareket ise Avrupa'ya ilk öğrenci kafilesinin gönderilmesidir. Bu ilk kafilede Avrupa'ya gitmek üzere 150 arkadaş başvurmuştu. Son derece sıkı bir eleme sınavı geçirdik. Bir süre sonra sonuçlar ilan edildi. 150 kişiden 11 kişi seçilmişti.
Benim ismimin yanına Atatürk Berlin Üniversitesi'ne gitsin diye yazmış. Yola çıkacağımız gündü. Berlin'e Balkanlardan ve Polonya'dan geçen bir trenle gidilirdi. Vakit geldi, Sirkeci garındayım ama kafam çok karışık. Gitsem mi, kalsam mı? Beni orada unuturlar mı, para yollarlar mı diye düşünüyordum. Tam gitmemeye karar verip geri dönmeye karar verdiğim sırada bir posta müvezzisinin sesini duydum. Elime bir telgraf tutuşturdu. Telgraftaki imza Milli Eğitim Bakanı'ndandı. Atatürk'ün emriyle onun sözlerini yazarak çekilmişti. İçinde hatırımdan çıkmayan şu cümle vardı. Sizleri bir kıvılcım olarak yolluyorum, alevler olarak geri dönmelisiniz. Telgrafı okuyunca düşündüklerimden olağanüstü utandım. Şimdi gel de gitme, git de çalışma, dön de bu ülke için canını verme dedim. Düşünün, 1923'te o kadar işinin arasında 11 öğrencinin nerede, ne zaman, ne hissettiğini sezebilen, ona göre telgraf çeken bir liderin önderliğinde bu ülke için can verilmez mi? Gittim, çok çalıştım, çok başarılı oldum. Ülkeme alev olarak döndüm. Önce İstanbul Üniversitesi Fizyoloji Enstitüsü'nü kurdum. Kürsü başkanı oldum. Daha sonra ülkemin başbakanlığını yaptım. Ben kim miyim? Ben sadece iki satırlık bir telgrafın yarattığı bir bilim adamıyım. İşte size Cumhuriyetimizin vizyonu, bugün bizi yönetenlerin körlüğü, hadsizliği, saygısızlığı. İşte size o kendilerini kıyaslamaya cüret ettikleri Cumhuriyet'in gençlere verdiği önem. Hamas'ı Filistin'i temsil eden meşru tek bir siyasi yapı olarak tanımlamak, Filistin hükümetini yok saymaktır. Hamas'ı Filistin'in yegane temsilcisi görmek, Filistinli sivilleri dünyaya terörist olarak göstermeyi hedefleyen Netanyahu'nun insanlık dışı tezlerine dolaylı destek vermektir. Elbette ki topraklarını İsrail işgaline karşı savunmak Filistinlilerin en doğal hakkıdır. Ancak bu haklı direnişin sözcülüğünü Hamas'a devretmek, Filistin'e değil Netanyahu'ya yapılan bir hizmettir. Ve Netanyahu'ya hizmet eden bir dış politikada barışı getirmeyeceği gibi hiçbir çocuğun, hiçbir kadının ve hiçbir sivilin canını kurtarmayacaktır. Her şeyden önce şunu söylemek isterim ki Hamas'ın saldırılarının zamanlaması her türlü şüpheye açıktır.
Kime ve neye hizmet ettikleri de şüphelidir. Unutmayalım ki bu saldırılar Netanyahu'nun toplumsal desteğinin adeta eridiği bir dönemde gerçekleşti. İsrail'in yıllardır sürdürdüğü zulmün bizzat İsrail toplumu tarafından eleştirildiği bir dönemde gerçekleşti. Kalıcı barıştan yana bir tavrın İsrail'de iktidara gelmesinin hemen öncesinde gerçekleşti. Ve nitekim bugün İsrail halkı Netanyahu'nun saldırıya bilinçli olarak göz yumduğunu konuşuyor. İsrail Genelkurmay'ının uyarılarını dikkate almadığını konuşuyor. Hatta ve hatta Netanyahu'nun bu saldırıyı bizzat organize etmiş olabileceğini bile konuşuyor. Bunu konuşanlar İsrail'de yaşayan insanlar. Ama Sayın Erdoğan hala canhıraş bir şekilde Hamas'ı savunuyor. Bir de dönüp gerçekleri söylediğimiz için bize kızıyor. Neymiş? Biz Hamas'ın ne olduğunu bilmiyormuşuz. Bak sen şu işe Sayın Erdoğan, biz evelallah tarihi senin gibi yarım akıllı fesli meczuplardan öğrenmedik. Mekanı cennet olsun. Mekanı cennet olsun. Değerli hocam İbrahim Kafesoğlu'ndan öğrendik. Dış politikayı da ideolojik hezeyanlar yaşayan romantik saray danışmanlarından öğrenmedik. Bu işin erbabı arkadaşlarımızla çalıştık. Sen onun bunun elinde bir o yana bir bu yana savrulmaya alışık olabilirsin. Ama sakın beni kendinle karıştırma. Söyle bakalım Sayın Erdoğan, sen sözde Kürdistan'ın bir parçasını Türkiye'de gördüğünü söyleyen Hamas'ı niye savunuyorsun? Niçin savunuyorsun? Ortada Filistin'in meşru bir hükümeti varken sanki Filistinliler için hayırlı bir iş yapmış gibi sen neden Hamas'ı Filistinlilerin tek Filistin devletinin, Filistinlilerin tek meşru temsilcisi görüyorsun? Bu kadar şaibeli bir eyleme imza atanları sen hangi akılla mücahit diye lanse ediyorsun? Çocukları, sivilleri, kadınları öldürmenin mücahitlikle ne ilgisi var? Dinimiz savaşta bile bunların öldürülmemesini yasaklamamış mıdır?
Amacın nedir Sayın Erdoğan? Filistin'in haklılığını zayıflatmak mı istiyorsun? Netanyahu terörüne zemin kazandırmak mı istiyorsun? Yoksa zaten aportta bekleyen dünya kamuoyunun Filistinlileri terörist diye etiketlemesini sağlamak mı istiyorsun? Seni buradan uyarıyorum. Sorumsuzca yaptığın açıklamalarla Netanyahu'nun değirmenine su taşıyorsun. Türkiye'nin bugüne kadar sergilediği rasyonel duruşa ve üstlenmeye çalıştığı arabulucu rolüne zarar veriyorsun. Bu konuda da bu tavrında, hükümetin bu tavrının da arkasında durduğumuzu bu kürsüden ilan ettik. En büyük kötülüğü de Filistinli mazlumların haklı davasına yapıyorsun. Senin Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak yapman gereken, Türkiye'nin terörün her türlüsüne karşı olduğunu anlatmaktır. Yapman gereken Filistinli çocukları arasına sıkıştıkları Netanyahu ve Hamas'tan kurtarmanın yolunu aramaktır. Yapman gereken Netanyahu'nun yazdığı senaryoya figüran olmak değil, o kirli senaryoyu bozan olmaktır. Yani aslında Hamas'ın iletişim başkanı gibi değil, 100 yılını devirmiş Büyük Türk Devleti'nin Cumhurbaşkanı gibi davranmaktır. Siz milletvekilisiniz, millet seçti sizi. Durumunuz ne olursa olsun, ekonomik durumunuz ne kadar uçarsa uçsun, bunu vekilliğinizin sonuna kadar gösteremezsiniz. Göstermeyeceksiniz. Dolayısıyla Instagram'lara bakın, Instagram'lara bakın. O kadar üzülüyorum ki, o ekonomik farkı o kadar çok görüyorum ki, bir taraftan storylerde çılgınca tuhaflıklar yapan çocuklar, bir tarafta burs dilenen çocuklar. Bir tarafta Beytullah'ın anlattığı, İnşallah oğlum isminle müsemma olursun. Dinimiz ne diyor biliyor musun? Komşun açken sen uyuma diyor. Sen tok uyuyamazsın diyor. Dolayısıyla zekatınızı, fitrenizi, fazlanızı bu çocuklara vermek zorundasınız.
İktidar yapmıyorsa siz yapmak zorundasınız. Şimdi anlatmaya çalıştığım şey bu. Hiçbir gencin hiçbir suçu yoktur. Bütün suçlu anne babalar ve bizi yöneten bugünkü iktidardır. Bu ahlaksızlığı, bu çocukların ölümüne sebep olma halini her şeyi hoş gören bu ruh halidir, bu aymazlıktır. Nasıl oluyor? Zeren ölüyor, çocukların içi yanıyor, bir gün konuşuluyor, ertesi gün hiçbir şey yok. İşaret ettiğim budur. İşaret ettiğim budur. Onun için Allah'ım sana dua ediyorum. Ya Rabbim sana yalvarıyorum. Bize bu ülkeyi yönetmeyi nasip et. Bu ahlaksızlıkları bitirmeyi bize nasip et ya Rabbim.